Doktor bu kalp seni yarı yolda bırakır diyeli ne kadar oldu Nurten?
Aman Agah Bey'im, Allah sizi başımızdan eksik...
Ne kadar oldu Nurten?
Bir ay.
Bir ay. Benden sonra yeğenime ne olacak diyeli ve gelin isteyeli bir ay oldu. Nerede o gelin?
Agah Bey...
Ne şey? Bana bak Nurten. Sana itimat ettim. Uçan kurşun kanadını tartan ben, bu işler kadın işidir dedim. Kimdir nedir demeden, kimi getirirsen başımın üstüne dedim. Bizi dile düşürmesin, ketum olsun, toprağımdan olsun yeter dedim. Sen bana bir gelin bulacaksın. Ben yedi ceddini ihya edeceğim dedim. Şimdi sen bana ne diyorsun?
Ne deseniz haklısınız Agah Bey.
Cenk Bey'imizi karşılama tatavası biter bitmez ya o gelin kapımda ya da sen kapının önünde.
Anan Nuh diyor, peygamber demiyor. Dolamış dilini ablanın işine. Neymiş efendim? Kızı hemşire çıkmışmış da ekmeğinden edemezmiş.
Hemşireymiş. Hemşire.
Ayol ne gördük hemşireliğinden? Faydası var sanki. Karnımızı mı doyuruyor?
Yok yok. Ben ayarlayacağım mutlaka. Sorun yok. Gece nöbetim var diyeceğim anneme. Tamam, tamam. Görüşürüz.
Nurten teyzen aradı. Adam tutturmuş gelin de gelinim diye. Sen anca buralarda söylen dur.
Pardon? Evi taşlattım. Nişandan da kurtuldum. Ben daha ne yapabilirim?
Yapacaksın efendim. Daha da yapacaksın. Yoksa rüyanda görürsün Karaçaylara gelin olmayı.
Al annemi karşına. Her şeyi açık açık konuş. Nişan bozuldu. Kıza da kısmet çıktı de. Bunu da ben mi söyleyeyim sana?
Kız sen ananın damarını bilmez misin? Hayırlı kısmetten ne anlar o senin servet düşmanı anan? Ha kestirir atar. Ne Nurten kalır ne İstanbul. Rezil olduğumuzla kalırız. Önce kapağı oraya atacağız. Emri vakiye getireceğiz. Öyle olacak bu iş.
Tamam darlama babaanne. Ben burada nelerle uğraşıyorum. Bak senin bahsettiğin çocuk Amerika'da mankenlerle takılıyor. Babaanne.
Emin misin sen? Bu oğlan bakar mı bana?
Aman yanlışlık olmasın Neriman. Hangi oğlanı dediğimi anladın değil mi? Aman ha sakın. Kendi oğlunu demiyorum. Şeyi diyorum ben sana. Öbürünü, yeğenini anladın değil mi? Malum oğlanı alacağız gelini.
Babaanne? Hayırdır? Senin bir yüzün değişti.
Ah, üstüme iyilik sağlık. Babası beğenmiş diyorum seni. Babası. Sen bakma onların öyle sosyetikliğine. Adam bizim toprağımızdan. Bizim hamurumuzdan. Yeter gezin tozun. Bu kızı alacaksın der, olur biter bu iş. Hem kız, senin ne eksiğin var onun o gezdiği kızlardan? Ha? Gençlik sende, güzellik sende. Fazlan var, eksiğin yok.
Diyorsun. Karaçaylar'da olsa senden iyisini mi bulacak diyorsun. E doğru diyorsun.
Hadi hadi geç içeri, oynaşma hadi. Kıyacağız bu güzelliği. Kıyacağız da. Kıydığımıza değecek. Hoş geldin.
Sağ ol babaanne. Ne oldu ya? Cam kırık.
Cadı karı. Kırdı camı çerçeveyi işte.
Ya bu sendeki rahatlık ne? Ölüp de bitiyordun Metin de Metin diye. Ne oldu şimdi birden?
Ablacığım, bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Kızım, niye yardım etmiyorsun ablana? Eliyle iş yapıyor. Ya bir yeri kesilse? Sen bırak. Dur. Niye süpürgeni yapmıyorsun? Ver. Ben ustaya haber verdim, camı hazırlıyor. Bak. Civan sorarsa sakın ha belli etmeyin. Kazayla oldu. Ben sonra münasibiyle izah ederim ona. Nişanı attık diye.
Şey anne, ben sana bir gözükmek için çıktım hastaneden. Bu gece nöbetçiyim yine.
Hey ya Rabbim. Kızım o hastanede bir hemşire sen misin? Her Allah'ın gecesi nöbet.
Ne yapayım anne, öyle işte.
İyi. Civan'ı ara, söyle götürsün seni, beklesin.
Ya yapma anne ya, çocuk muyum ben? Ya kimse kimseyi kapıda beklemiyor öyle.
Benim kızım kimse değil.
Rezil oluyorum. Ya doktorlar bile gülüyor.
Halt etmiş o gülenler. Her gece nöbete koymasınlar seni o zaman.
Değil mi abla ya? Vallahi helal olsun. Doktorlar bile senin kadar nöbet tutmuyor.
Sen karışma. Koskoca hemşire oldu ablan. İşinde gücünde. Yani gereğini yapacak tabii.
Ay ağlayacak birisi.
Ya niye uğraşıyorsun? Niye annemin karşısında utandırıyorsun beni?
Sen de utanacağın şeyler yapma. Anasının uslu kızı.
Ben utanacak bir şey yapmadım. Yaptığımdan da utanmıyorum. Ama yok. Sonsuza kadar gitmeyecek bu böyle. Zamanı gelecek. Kendimi hazır hissettiğimde çıkacağım annemin karşısına. Ne yaptığımı, neden yaptığımı anlatacağım. İnanacak o da bana. Kızının hayallerine inanacak benim annem.
Sen bu kızı mahcup mu ediyorsun el aleme Seher? Ağzı var dili yok yavrucak. Bir kere kötü söz getirmedi, bir kere yüzüne yedirmedi. Yok. Senin bu kıza yaptığın hak değil.
Vallahi Cemre Hanım, hiç değilse benim kabahatim ortada. Ben senin gibi gizli gizli...
Ya ben senin derdin ne biliyorum. İstanbul'a gitmiyoruz diye Bursa. Ama boşa uğraşıyorsun benimle. Ya ben annemin mazeretiyim, görmüyor musun? Kadın İstanbul'a falan gitmek istemiyor ve istemeyecek. Sen de babaannemin gazına gelme. Sok şunu kafana.
Aptal mısın sen? Hı? Aptal mısın Cemre? İstanbul bir tek bana mı yarayacak sanıyorsun? Herkese yarayacak. Herkesin hayatı değişecek. Ya biz kimlerin evinde kalacağız sen biliyor musun? Biz kimlerin evinde...
Kim kimin evinde kalacakmış? Bizim evimiz var şükür. Sen ağzını açma. Ablana geldim.
Tamam.
Asma suratını. Annen ne zaman başına eğdi seni? Ne zaman utandırdı seni annen? O gülüp eğlenenlerin ayıbı. Ama tamam, madem çok içerledin. Kardeşin kapıda beklemeyecek. Sen kendin git hastaneye, vakitlice. Sonra çıkışta Civan almaya gelir seni.
Sağ ol anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.